Evet, merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dinlediğiniz, seçtiğiniz ve tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiğince size daha faydalı hangi bilgileri sunabilirim, onların e, telaşına düşüyorum tabii ki doğal olarak. Şimdi bu hafta gerçekten çok yoğun e, ve biraz da bizi sıkıştıran, zorlayan ama bir o kadar da bir şeyleri görmemizi sağlayan bir zaman dilimi. Biliyorum iki bin yirmi çok maceralı, hareketli, inişli çıkışlı bir yol, bir yıl, bir zaman dilimi olarak başladı ve biraz da böyle de devam ediyor. Her yaşadığımız hafta, her yaşadığımız ay inanın birbirinden ilginç ve enteresan sınavlarla dolu. Tabii bu durumlar hala da devam ediyor. Çünkü on iki Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Artık hepimiz biliyoruz ki İkizlerin doğal yönetici gezegeni Merkür ve burada çok rahat, çok güçlü bir konumda. Bu da bize şunu anlatıyor aslında. Her türlü iletişim, başkalarıyla, kendimizle, sosyal çevremizde, işte patronlarla, otorite figürleriyle kurduğumuz iletişim önemli bir hale gelecek ve de hızlanacak. İşte iletişim, pazarlama, eğitim, öğretim gibi bu alanlarımızda başkalarıyla böyle bilgi paylaşmak bizim, e, çok hoşumuza gidecek ve desteklenecek. Tabii ki hepimizin aslında doğum haritasında İkizler Burcu'nun, e, temsil ettiği bazı alanlar var. İşte o temsil ettiği alanlarda iletişim becerilerimiz artacak aslında. Ve tabii ki o konularla ilgili de yeni fırsatlar, yeni teklifler karşımıza gelebilir anlamına geliyor bu. Şimdi Venüs, e, var bir de, yani sadece, e, Merkür'ün İkizler Burcu'na geçiş değil ki bu ay dört gezegen birden retro yapıyor. <laughs> Yani ve bu da hep farklı hanelerimizi etkiliyor. Şimdi Venüs de on üç Mayıs'ta bir gerilemeye başlayacak. Venüs ilişkilerin, uyumun, güzelliğin, tabii paranın yönetici gezegeni aynı zamanda. Tabii bu hareket, e, belki Merkür'ün bizim üzerimizdeki hani o olumlu etkileri yapmasını birazcık yavaşlatabilir birazcık. Hani bu hafta Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki gerilemesinin yanında ayın on birinde Satürn'ün Oğlak Burcu'ndaki gerilemesini de yaşayacağız. Ayın on dördündeki, e, Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter'in gerilemesini de yaşayacağız. Yani sadece Satürn değil, Jüpiter'in de gerilemesi var. Bunun yanında Mars da on üç Mayıs itibarıyla artık Balık Burcu'na geçiş yapıyor. E şu ana kadar Mars Kova Burcu'ndaydı.
Ve doğal olarak Kova burcunun özelliklerini bize yansıttı ve o özelliklerle savaşmamızı, mücadele etmemizi bize söyledi. E şimdi Balık burcuna geçiyor ve tabii ne yapacak? Balığın özelliklerini artık bize yansıtacak. Aslında belki de en çok ihtiyacımız olan bu birlik, bütünlük, e, hani hep deriz ya birliğin bütünlüğün hayrına adımlar atılması, işte belki de aslında bunu biraz sağlayacak. Hani Mars balıktayken. Yani birçok gezegenin gerilemesini yaşadığımız e, bir hafta. Tabii ki bunlar bir de birkaç haftalık, birkaç aylık süreçler aslında. Bu kadar önemli gezegenler geri hareketine başladığına göre bizlere anlatmaya çalıştığı bir şeyler var. Anlatmaya çalıştığı şey ne biliyor musunuz? Eğer sizlerin, bizlerin, hepimizin hayatının içerisinde çok hızlı düşünce olarak, eylemsel olarak hızlı hareket ediyorsak biraz yavaşlayın diyor. Durun, gözlemleyin ve neyi değiştirmemiz gerekiyor? Bunları bir fark edin ve bunlar için artık adım atın diyor. Ve bu geri giden gezegenler hangi evinizde duruyorsa o ev konusuyla alakalı biraz yavaşlayın, düşünün ve değiştirmeniz gereken ne varsa o ev konularıyla ilgili değiştirin diyor. Şimdi e, gezegen gerilemeleri hayatımızda bir şeyleri geri gidecek, olumsuz olacak, çok kötü olacak. Bu anlamda değildir. O alanlarla ilgili neleri değiştirebileceğiniz, nelerin hakkında düşünmemizi gerektiğini aslında bizlere anlatır ve ifade eder. Şimdi e, bu konuştuklarımızı e, hangi alanlarda, hangi burç hangi alanlarda yaşayacak, hangi alanlarda dönüşüm var? Hepsine birden şöyle bir göz atalım. Sevgili oğlaklar, yükseleni ve ay burcu oğlak olanlar, Merkür'ün ikizler burcuna geçmesi, Venüs'ün de retro hareketi altıncı evinize denk geliyor. Bu da demektir ki günlük iş hayatınız, günlük rutinleriniz, işle alakalı planlarınız konusunda kendinizi çok daha rahat karşı tarafa e, ifade edebileceksiniz, ön plana çıkabileceksiniz. Belki iş arkadaşlarınızla ilgili bunu e, kolaylıkla bazı şeyleri anlatıp izah edebileceksiniz. Tabii burada Venüs'ün etkisini de göz önünde bulundurursak eğer, yeni bir iş başvurusu ya, ya da yeni bir iş başlangıcı yapmaktansa kafanızdaki işleri, günlük hayatınızın içerisindeki düzenlemeleri, iş arkadaşlarınızla ilgili yaşamış olduğunuz sorunlarınızı gözden geçirmenizi tavsiye ediyor gezegen retrosu. Belki de daha önce başlattığınız ama yarım bıraktığınız bir iş için önce düzenlemeler yapın, sonra o konuyla ilgili adım atın. Şimdi <clears throat> işbirliklerinizin Yapacağınız bütün işleri aslında tanıdığınız kişilerle olması en doğru ve mantıklısı olacaktır. E, çünkü size Satürn retrosu da ikinci evinize denk geliyor. Bakın ne kadar örtüşüyor. Maddi konularla alakalı sorumluluklarınız biraz fazla artmış olabilir. Ve bu dönemde de size e, dikkatli olmanız, fevri adımlar atmamanız gerektiğini söylüyor. Şimdi e, Mars'ın da Balık burcuna geçmesiyle beraber kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın çevreniz, sosyal iletişim alanınızda kendinizi biraz bakın kullanılmış, biraz duygularınız sömürülmüş hissedebilirsiniz. Bunun yanında sevginizi anlatma, başkalarına yardım konularda, konularında e, özellikle sosyal medyayı da aktif olarak kullanmak konusunda gayet uygun. E, şimdi Plüton'un ve Jüpiter'in retro hareketini de birinci evinizde yaşayacaksınız. Yani bugüne kadar kendinizi ifade etmek, başkalarına kendinizi gösterebilmek, kendinizi kendinize bile kanıtlayabilmek için belki birçok fırsatlar ve değişim şansları karşınıza bugüne kadar çıkmış olabilir. Ama siz bunları değerlendiremediniz. Ve bu haftadan itibaren bundan sonraki şans ve fırsatları yakalama konusunda ne kadar algılarınız açık olabilir ve neler yapmanız gerekebilir? İşte bunları sorgulayın ve kararlarını alın derim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.